Herkese merhabalar arkadaşlar. 16 Mart Çarşamba günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Tahminlere geçmeden önce belirtmek isterim ki arkadaşlar, katıl butonunu aktifleştirdik. Bize destek olmak isteyenler 3 adet üyelik türü var. Oradan katıl butonundan bize üye olabilirsiniz. Bu vesileyle bize desteğinizi göstermiş olursunuz diyorum. Aylık yenileniyor biliyorsunuz ki bu durum. İsterseniz iptal edebiliyorsunuz. Böyle bir üyelik var. Orada istediğiniz seçebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Maiden dişi bir mücadeleyle başlayacağız. 4 yaş Arapların 1900 mesafe kum pist yarışı olacak. Hemen öncesinde bir bilgilendirmeyle başlayalım. 6.30'da başlıyor koşu. İlk yarış. Son yarış 9.30'da olacak arkadaşlar. Altılı 7'de başlıyor. 7'de dikkat diyorum. İstanbul videomuzda bu arada yayında, onu da izleyebilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım. 7'de başlayacak arkadaşlar altılı. İlk yarışta başlayalım hemen. Maiden dişi 4 yaşlı Araplar 1900 kum dedik. Burada arkadaşlar bir kere ekürler Rengül Sultan ve Cemilem Kız kesinlikle yazılsın diyorum. İkisinin de tabelaları olan safkanlar olduğunu, yakın dönemde de iyi yarışlar koştuklarını, birine Daniel Kaya biniyor, diğerine Muhammed Mir Bilgin biniyor. Dikkat diyorum. İkisi de iyi binecektir atlara. Ceylin Can 3 numara düşünenler varsa bir seçenek olabilir. Aklınızda bulunsun. İlave yapmak isteyenler için. Bir de başka bir at daha hani düşündüğünüz varsa burada yazabilirsiniz. Ama tabii birinci üçlü için bunu söylüyorum. 7'li presede burada ekürler yeterlidir bence. Birinci üçlüde de dediğim gibi ekürlerin arkasına 3 numara veya başka bir at beğendiğiniz yazılabilir diyoruz. Geçiyorum ikinci koşu altılının ilk ayağı arkadaşlar. 7'de koşulacak 16 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada belirtmek istediğim ilk safkan Özenger 5 numara 2-2-3 son 3 yarışı. Bu safkan kesinlikle burada tercih edilecek ilk safkan olacaktır. Yamak ikilere biniyor burada biliyorsunuz ki. Yani bu ismi ben yüksek bir favori olarak görüyorum. Yanına da finish'im 7 numara yazılsın. Yani 5-7 olsun burası. İsteyenler yanına 9 numara Saadet Sultan'ı da düşünebilirler diyeyim. Hasan Efe yakın zamanda koştu 5 gün evvel. İkinci oldu ve 62 kiloda start alacak. Ben o yüzden burada birazcık sorun yaşayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde geçelim 3. koşuya. Şart 3 X'li bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada iyi safkanlar var. 7 safkan da iyi. Ancak burada benim özellikle beğendiğim bir isim var burada. Hani galibiyete çok yakın görüyorum. Kuyruklu Yıldız. Bu ismi tek olarak veriyorum ben burada. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte start alacak olan safkan en son 13 gün evvel bir yarışta kazandı biliyorsunuz ki yeni çıktı meydandan. Ama bu isim burada çok yüksek bir avantaja sahip olacaktır. Bunu belirteyim. Zaten atın sahibi gördüğünüz gibi bizim antrenörümüz Muhittin Acar.
Bu safkana ben güveniyorum. Jockey'e zaten güveniyorum. Biliyorsunuz ki Van der Mayo vesaire biniyor Muhammed Mirbilgin. Oyun için ben burada 2 numarayı tek veriyorum sizlere. Geçiyorum arkadaşlar 4. koşuya. Bu arada yine de burada hani aklınıza takılan beğendiğiniz bir isim varsa mutlaka değerlendirmeye alın yani bütçenize göre. Neticede fazla at vermiyoruz genelde yarışlara. Bakarsınız uygun gelir, yazarsınız buraya bir at. Onu da aklınızda bulunsun. Dördüncü koşu arkadaşlar şart 4 dişi X1 live yarış. Geçtiğimiz sezon Temmuz ayından beri şart 4'ünü doldurmamış dişi 5 yukarı Arap atları 2000 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar 2 numara Sanay buranın yüksek bir favorisi. Bir diğer tekimiz de Sanay olacak burada. İsteyenler burada şöyle bir deneme yapabilir. 2 numara bir de buraya yine 2 numara. Bakın ikisi de 2 numara denk gelmiş. Çifte deneyebilirsiniz burada. Üçüncü çifte arkadaşlar. Denenebilir burada. Sanayı tek bırakmak istemeyenler buraya yine beğendiğiniz herhangi bir isim olabilir. Benim burada ikinci olarak verebileceğim at sizlere Bal Diyar olur, 4 numara. Ama dediğim gibi burada fark etmez. Yani 2 numara Sanayi kazanacaktır diye düşünüyorum. Aklınıza başka bir at takılıyorsa şayet ikinci bir at olarak buraya yazabilirsiniz. Kimisi Fatih'in Gülü'nü de beğenebilir. Yine Muhammed Mirbilgin bilecek burada. O yüzden onu da düşünebilirsiniz burada. Beşinci koşuya gelelim arkadaşlar. 8.30'da koşulacak olan bir koşu. 6 safkan start alıyor. Şart 4 X1'li bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar şimdi burada 1 numara Angel of Honor. Dikkat. Son yarışta da vermiştik yine bu ismi. 13 gün evvel kazandı. 1.13.51 en iyi dereceye sahip bu pistte elde edilmiş ve diğer pistlere de kıyasladığımızda rakiplerinin derecelerine yine en iyi dereceye bu safkanın sahip olduğunu görüyoruz. Yalnız ben Angel of Honor'ı tek bırakmayı uygun görmüyorum. Müslüm Çelik'le birlikte Gürsoyan yüksek handikapıyla beraber gerekse de son dönemde 6 yarıştır tabela ikisi galibiyet olmak üzere performansıyla beraber çok dikkat çekiyor. 18 gün evvel en son bir üçüncülük elde etti. Bu safkanda kesinlikle ama kesinlikle ihmal etmeyin diyorum. 1.6 burası mutlak suretli olması gerekiyor. İlave yapacaklar. Sürpriz arayanlar Lion Moccasin 2 numara ve 3 numara Overclouds'u burada sürpriz ihtimali için yazabilirsiniz diye bunu da belirtmiş olayım bu şekilde. Bir de şöyle bir ihtimalden bahsedeyim. Yine size bir çifte daha söyleyeyim. Burada 2 numara Sanayı yazıp buraya arkasına 1.6 yazabilirsiniz. Böyle bir denemede bulunabilirsiniz çifte için. Bu koşuya yine sıralı ikili de 1.6 ya da 6 arkası 1. İkisi de denenebilir. Aklınızda bulunsun diyorum bu tahminler içinde. Bunu belirtmiş olayım. İkinci üçlü ganyanda bu iki safkandan birisini tek atarak, risk alarak deneyebilirsiniz. Ufak bir bütçeyle bir misli yakalamaya odaklı olaraktan oynanabilir bu oyun. Onu da belirtmiş olayım.
Gelelim 6. koşuya arkadaşlar. 9'da koşulacak 8 safkan start alıyor. Maiden dişi 4 yaşlı Arap atları 1900 kum. Maiden'ın bölünen ayağı. Arkadaşlar burada ekürüler var. Minerva son yarışında ikinci geldi. Bu safkanı vermiştik. Ekürüs'te Kırnıç Su 5. geldi son yarışında. O da Metin Ahmet ile birlikte start alacak. Ekürleri kesinlikle yazıyoruz. Ömür Evrim, burada dikkat diyorum bu isme. Daniel Kaya ile start alan safkan 2 yarıştır ikinci geliyor. 12 gün evvel en son ikinci kaldı. Ömür Evrim'i de mutlaka yazın derim 5 numarayı arkadaşlar. Bir de 1 numara Sekreterya, yine Maiden'ın müdavimlerinden olmuş bir safkan. Artık çıktı çıkacak diyoruz. Çıkmasını bekliyoruz. Ve yine riske atmıyoruz. Bir isim daha var. Tatlım Tatlım 8 numara. Maiden'dan yine çıktı çıkacak halde olan bir isim. Bu safkanı da yine yazmanızı öneririm arkadaşlar. Açıkçası Tatlım Tatlım'ın da yine burada şansı olacaktır. 1 numara, 3 numara, 5 numara ve 8 numara şeklinde 1, 3, 5, 8 arkadaşlar buraya. Herkes bunu yazsın. Yani küçük oynayan da bu kadar yazsın. Büyük oynayan da, çünkü yani bu risk alınmaz. Ben size söyleyeyim yani daha azını yazmak risk olur. Burada bu risk alınmaz. Hele de son ayağa gelirken böyle bir şey yapmanızı pek tavsiye etmem açıkçası. Mümkün olduğunca burada yazmanız gerekecektir bu 4 ismi de. Zaten ekürü ile beraber 5'e çıkıyor at sayısı. Gelelim arkadaşlar 7. koşuya. 9.30'da koşulacak son yarış 15 handikap H1'li bir koşu, 4 yukarı Araplar, 2000 mesafe kum pist. Gördüğünüz gibi handikap sınırının burada 65 oldu. Apranti ile beraber 61 kiloda, yani 63 olacaktı normalde neredeyse. 62,5 da olabilir bu arada, tam olarak onu görmedim ama handikap 65 olsaydı 63 kilo olacaktı. Apranti düşürecekti, öyle düşünün. Yine de apranti ile düşürmüşler kilosunu. İyi edilmiş tabii ki bu durum. 1 numara Özgen Ağa arkadaşlar. 61 kiloda son yarışlar 5-3-2-4 gelen safkanın burada öncelik olarak yazıyoruz. Yanına Son Başak 26 gün evvel ikinci olan, daha evvel iki kez üst üste yarış kazanan, bu sezon elde edilmiş dereceler bunlar. Yine bir ikinciliği daha vardı. 4 yarıştır iyi geliyor. Bu safkan yine burada ihmal edilmesin. Çok yüksek ihtimalle galibiyete en yakın isimlerden birisi olacaktır. Bir yarış içerisinde bir talihsizlik yaşamazsa tabii ki. 1-2 arkadaşlar kesinlikle yazıyoruz. Kardeş Kaya 4 numara Metin Ahmedi ile birlikte en son bir hafta evvel 3. oldu. Daha evvel iki kez kazandı. Ondan evvel bir ikincilik bir üçüncülüğü daha var. Burada arkadaşlar küçük kuponda mutlaka 1, 2, 4 yazılması gerekiyor.
Kuponu genişletmeye geldiğimizde orta ölçekli bir kuponda arkadaşlar 5 numara Yarımada 1, 2, 4'ün yanına ilave olarak ilk gelecek olan safkan Müslüm Çelik'le birlikte start alıyor. 12 gün evvel 6. olan, daha evvel 1, 2, 4 şeklinde gelen 3 yarışlık da bir tabelası da var ve galibiyeti var. Bu safkan da geniş kuponda değerlendirilebilir. 7 numara Bir Ömür son yarış kötü geldi ama daha evvel 3, 2, 4 gelmiş bir isim düşünebilirsiniz. Bağrı Yanık, Can Katan ve Görkemli Kaya son yarışlarını kazandı fakat ben bu safkanları önermiyorum. Sebebi ise burada grup çok sert. Bu atları yazmanıza gerek var mı zannetmiyorum. O bakımdan önermiyorum diyorum. Burada Bir Ömür'ün haricinde bir at yazacaksanız ilave olarak Özgür Kafkas'ı deneyebilirsiniz. 51 kiloda start alacak olan bir safkan yine burada düşünülebilir. Son yarışında o da yine kötü gelmişti. Daha evvel ikinci olan bir safkan çok dengesiz, bir anda yarış kazanırsa şaşırmam açıkçası. Tekrarlayalım burayı. 1, 2, 4 arkadaşlar küçük kupon. Genişletilmiş kuponda sırasıyla 5, 7, 6 şeklinde ilave yapabilirsiniz. Ha, eğer aklınıza takıldıysa burada diğer bu son yarışını kazanan safkanlar, tabi onlardan beğendiğinizi kupona eklemekte özgürsünüz arkadaşlar. Genişletilmiş kupon için zaten bunları söylüyoruz. Yoksa 1, 2, 4 buranın küçük kupondur. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Zaten tekimizi belirttik. Burada 2 numara sanayi dedik arkadaşlar, yazılabilir ama esas burada 2 numara Kuyruklu Yıldız tek olarak verdiğimiz safkandır. 2 tane de teke çıkabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. İstanbul videomuzda yayındadır, onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.